Bol miktarda atıştırmalık, sınırsız internet, ekstresini başkasının ödediği düşük limitli kredi kartı, her an değişmeyi bekleyen ekranı çatlak cep telefonu. Geceleri yaşar, gündüzleri uyur. Az insan çok huzur mantığına sığınmış bir hayat. Okula gitmek gereksiz. İş hayatı için daha çok erken. AçıkLise en güzeli, online eğitim. Veli nimet. Sırf bu yüzden keşke hep pandemi olsa der. Asabi bakışlar, kulakta kulaklık, az konuşur, hiç düşünmez, çok susar. Asosyal dense de dijital mecrada gayet çok sosyaldir. Çok güzel laf sokar. Paylaşımlara zengin içerikli yorumlar yazar. Çok da beğeni alır ha. Sıcak, soğuk kahve, kola veya enerji içeceği temel besin kaynağıdır. Mutlaka kendine ait bir odası vardır. Yol geçen hanı gibidir. Asla rahat bırakılmaz. Ayrıca sürekli nasihat dinlemek zorundadır. İdealleri vardır, kimse anlamaz. Parlak fikirleri de olur. Bir gün mutlaka yırtacaktır bu hayattan. Ama o gün bugün değildir. Hem size ne onun hayatından? Karışmayın. Bakamayacaksanız dünyaya getirmeyecektiniz. Mecbursunuz bu yüzden. Z kuşağı diye tarif edilir, ev gençliği diye okunur. Acaba çok mu yüz verdik biz bu çocuğa diyen ümitsiz anne babaların çocuklarıdır onlar. Ev kızı, ev hanımı, ev erkeği tabirinden sonra şimdi de ev genci gerçeğiyle karşı karşıyayız. 15-24 yaş arasında olup geleceğe dair hayalleri Paris, yaşadığı hayatın gerçeği Esenyurt olan Z kuşağı gençlik. Sayıları her geçen gün hızla artıyor. Bizden hariç Asya, Avrupa ve Amerika'da da var. NEET kısaltmasıyla adlandırılan Not in Education, Employment of Training olarak İngilizce ifade edilen bir gençlik türü. Öğrenimde, istihdamda ve mesleki eğitimde olmayan anlamına geliyor. Birçok ülkede 16-24 yaş aralığını kapsamaktadır. Japonya'da yaş aralığı biraz daha geniştir. 15-34 yaş arasındaki insanları içerir. Genellikle eğitimini tamamlamamış, işsiz olup aynı zamanda iş aramayan kesimdir. Bu yüzden işsiz sınıfına dahil edilemiyor. Çünkü işsiz olanların büyük bir kısmı herhangi bir alanda nitelikli vasıflara sahip olup aynı zamanda iş arayan kesimden oluşmakta. Son yıllarda internetin yaşamımızdaki yerinin artması ve hayata pek çok kolaylık getirmesinin bir anlamda yan etkisi diyebiliriz. Çünkü pandemi döneminde eğitimin online'a dönüşmesiyle minimum çaba, maksimum kazanım kolaylığını gören gençlik daha zor ve zahmetli uğraşlara girmek istemedi. Sabah erken kalk, okula git, ders çalış, ödev yap, okul sonrası yorgunluğun üzerine sıkış tepiş yolculuk yapıp eve dön. Yorgun argın eve döndükten sonra üstüne bir de sınava çalış. Eğlenmek için zaman kalmaması, 3-4 yılda bir geleceğini şekillendiren stres yüklü sınavlara hazırlanmak gibi durumlar uygulamalı ve yüz yüze eğitimi iyiden iyiye sevimsiz hale getirdi. Böylece okuldan soğuyan gencimiz Protest bir hayat anlayışını benimsedi. Önce AçıkLise fikriyle ailesini ikna etti. Aile sınava daha kolay hazırlanır düşüncesiyle daha az akademik bilgi gerektiren AçıkLise müfredatıyla eğitimini tamamlamasına göz yumdu. Ancak ders çalışmayı ve ödev yapmayı unutan gencimiz birkaç yıl boyunca sadece canının istediği şeyleri yapıp eğlenerek geçirince üniversite sınavı vakti geldiğinde acı gerçekle karşı karşıya kaldı. Sahip olduğu bilgilerin yetersiz ve sınavı kazandıracak akademik bilgiyi elde edecek motivasyon ve istek yoktur. Kısa süreli hayata atılma teşebbüsü olan birkaç iş deneyimi de mutlu etmeyecektir. Çünkü 3 kuruş paraya çok fazla çalışması gerekiyordur ve bu adaletsizliğe katlanacağına çalışmamak daha doğrudur. Kendine uygun iş arayışları devam ederken bir de bakar ki yaşı 20'lere gelmiştir. Birkaç yıl sonra karşısına çıkacak askerlik, evlilik, kariyer ve iş yaşamı gibi hayatın gerçeklerini düşünmeye başlar. Canı sıkkındır, ekonomi kötüdür, kısa yoldan para kazanmanın yöntemlerini düşünür. YouTuber'lık, influencer'lık gibi teşebbüsleri olmuştur. Ancak onlar için bile teknolojik altyapı, eğitim ve reklam bütçeleri lazımdır. Kısa vadede milyonların ilgisini çekecek parlak, sıra dışı fikir ve projeleri de yoktur. O yüzden bir süre beklemededir. Bakalım gelecek günler neyi gösterir? Ev genci olmayı kendi mi tercih etti, hayat mı onu bu noktaya getirdi bilinmez. Ama illaki umutları vardır. Bugün olmasa da bir gün mutlaka bir baltaya sap olacaktır. O balta ne gün gelir bilinmez. Sağlıkla ve sevgiyle kal.